Bir kere şu çok önemli bir konu. Türkiye'yi Kıbrıs'ta Kıbrıslı Türkler istemiyorlar. Hakikaten satılmış adam her yerde fazla. Ben ne Türk'üm, ben ne Rum'um, ben Kıbrıslıyım sloganları vardır. Bu Türkiye'yi hiç bağlamaz. Neden bağlamaz? Kıbrıs için Türkiye elli yıldır bedel ödüyor değil mi? altmış üçe gidersek altmış yıldır bedel ödüyor. Şimdi altmış yıldır bedel ödeyen bir devletiz biz. Türkiye'yi istemiyorlar. E, benim için hiçbir şey fark etmez. Ben koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk milleti olarak ambargolara maruz kaldım mı? Can verdim mi? Şehitler verdim mi?
iki yüz elli üç bin şehidimiz var.
Gaziler verdim mi? Ben ekonomik yaptırımlara maruz kaldım mı? Ben bunun mücadelesini verdim mi? İstediği kadar oradakilerin he, isterse hepsi istemesin. Türkiye için hiçbir şey fark etmez. Türkiye için son derece stratejik önemlidir. Bugün İngiltere için, Amerika için, Rusya için stratejik önemde olan bir yer Türkiye için nasıl olmaz? Yunanistan için önemli olan, adayı Yunanistan'a bağlamak isteyen. Şimdi bir de şu konuyu açıklığa kavuşturmamız lazım. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlangıcında resmen ilhak ettim ben adayı diyor İngiltere. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nda ise imza altına alınarak İngiltere'ye ait olduğu söyleniyor. Şimdi bizim burada adada bir söz hakkımız var mı? bin dokuz yüz elli yılında bu referandum yapılınca adanın Yunanistan'a bağlanması kararı çıkıyor. Bizimkiler aslında pek ilgilenmiyorlar. Aslında Türkiye'nin bir Kıbrıs sorunu yok. Ada zaten bin sekiz yüz yetmiş sekizden beri verilmiş diyorlar. Olaylarla alakaları yok aslında. Olaya dahil olmamız İngilizlerin bize hatırlatmasıyla. Neyi hatırlatmasıyla? Atatürk'ün büyük dehasını hatırlatmasıyla Lozan'daki. Lozan'ın on altıncı maddesinin son paragrafı mealen şunu söyler. Atatürk bunu o kadar bastıra bastıra son cümleyi yazdırmak için uğraşmıştır ki hatta bu yüzden görüşmeler inkıtaya uğramıştır. Sevr'in yüz otuz ikinci maddesi tam feragat içerirdi. Her şeyden vazgeçtim diyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bana bu toprakları verdiniz, gerisinde benim hiçbir söz hakkım yok diyor. Büyük Atatürk diyor ki gün olur, harman olur, devran döner, buralarda bir söz hakkımız olsun en azından diyor. Lozan'ın on altıncı maddesinin son paragrafına şunu yazdırıyor. Bu anlaşmada söz konusu olan Osmanlı topraklarının şimdiki ve gelecekteki kaderleri ilgili devletlerce belirlenecektir diyor. Şimdiki ve gelecekteki. Bizde şöyle bir şey vardır. Biz anlaşmaların metinlerini okuruz. Lozan'ın son paragrafına kadar ilk paragrafı sanki hepsinde feragat etmiş gibi yazılıdır. En son cümlesi mealen şunu söyler. İlgili devletlerce belirlenecektir der.
Evet.
İngilizler diyor ki ya kardeşim sizin bu masada olmanız lazım. Bu adanın karar, kaderi yeniden belirleniyor. Burasını biz Osmanlı'dan almıştık. Şimdi aldığımız toprağı Yunanistan'a bağlıyorlar. Sen de ilgili devletsin. Birinci derecede ilgili devletsin. Senin masada olman lazım diyorlar. Ve biz Londra Zürih Anlaşmaları masasına Lozan'ın on altıncı maddesinin son paragrafı gereğince oturuyoruz. Bundan sonra Kıbrıs adasında ne olursa olsun Türkiye masada olacaktır. İster istesinler, ister istemesinler.